Merhaba, Sesli Türkçe'ye hoş geldiniz. Ders 20, Süpermarket alışverişi. Lara, markette. Hafta sonu markete gidelim.
Olur, nelere ihtiyacımız var, peki?
Yumurta, peynir, ekmek, meyve, un, şeker, yağ, zeytin. Yumurta, peynir, ekmek, meyve, un, şeker, yağ, zeytin. Alışveriş yapmak için markete gidiyorum. Alışveriş yapmak için markete gidiyorum.
Meyve alıyor. İçecek alıyor. İçecek alıyor. Sebze alıyor. Et ürünleri alıyor. Et ürünleri alıyor. Ürünleri inceliyor. Ürünleri inceliyor.
Bu ürünlerin fiyatı çok iyi. Bu ürünlerin fiyatı çok iyi. Fiyatlara bakıyor. Fiyatlara bakıyor.
Markette soru sormak, yardım istemek. Markette soru sormak, yardım istemek.
Pardon, sütler ne tarafta?
Hemen ileride sol tarafta.
İyi günler, ekmekler nerede?
Sağda, yumurtaların yanında.
Dondurmalar bu rafta mı acaba?
Hayır, dondurmalar kasanın orada.
Merhaba, 2 adet kruvasan alabilir miyim?
Tabii ki, hemen veriyorum.
İyi günler, muz ne kadar acaba?
1 kilo muz 100 TL. Kadın, listeyi kontrol ediyor. Kadın, listedeki her şeyi aldı. Kadın, listeyi kontrol ediyor. Kadın, listedeki her şeyi aldı. Kadın faturayı kontrol ediyor ve toplam tutara şaşırıyor. Kadın faturayı kontrol ediyor ve toplam tutara şaşırıyor.
Raf, kasa, fatura, fiyat. Raf, kasa, fatura, fiyat.
Meyve alıyor, para veriyor, faturayı kontrol ediyor, faturaya bakıyor. Meyve alıyor, para veriyor, faturayı kontrol ediyor, faturaya bakıyor.
Bir demet maydanoz, bir salkım üzüm, bir dilim karpuz. Bir demet maydanoz, bir salkım üzüm, bir dilim karpuz.
Bir kutu kola, bir şişe kola, bir kutu süt. Bir kutu kola, bir şişe kola, bir kutu süt.
Bir paket makarna, bir konserve kutu mısır, bir kavanoz reçel. Bir paket makarna, bir konserve kutu mısır, bir kavanoz reçel.